Merhaba değerli takipçilerim. Mehdi konusunda video yapmaya devam ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Hızır ile Hazreti Musa'nın yolculuğundan bahseder. Bu yolculuk esasında günümüzdeki bazı olaylara ışık tutuyor fakat günümüz din adamları verilmek istenen mesajı yeterince anlamıyorlar. Öyle olunca da Mehdi'yi maalesef bulamıyorlar. Şimdi bu olaylara farklı bir bakış açısıyla bakmaya için sana tabi olabilir miyim? Hızır Aleyhisselam cevap veriyor. Doğrusu sen benimle beraber sabredemezsin. Olayların iç yüzünü ve yürüdüler. Nihayet gemiye bindiler. Hazreti Hızır Aleyhisselam gemiyi deldi. Hazreti yapmadım. İşte hakkında sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur. Roma'da çok önemli bir devlet adamı, hukukçu vardır, Cicero. Cicero, cui bono, kimin yararına, kimin işine geldi, kimin menfaatine bu olay oldu, bu cinayet işlendi diye bir soru sorar ve hukuk tarihinde bu soru çok önemli bir yer tutmaya başlar. Günümüz Müslümanları da sadece olaylara bakıyor, iç yüzünü sorgulamıyor. Ne olduğuna bakıyor ama ne işe yaradığına bakmıyor. Örneğin bir bomba patlıyor, kimin işine yaradığına bakmıyor. Yurt dışında İsviçre'de Kur'an yakılıyor, tepki gösteriyor. Kur'an yakıldığına bakıyor, kimin işine yaradığına bakmıyor. Deccal'ın ibadethanesi tiyatrolardır diyebiliriz. Nasıl yani? Önceden tiyatrolar 1 saatliğine, 2 saatliğine, 3 saatliğine olurmuş. Ama artık tiyatrolar 1-2 saatliğine değil. 10 yıl, 20 yıl, 30 yıllığına oynanıyor. Bazen 200 yıl, bazen 300 yıllığına tiyatro oynanıyor. Ama Müslümanlar bunun iç yüzünü sorgulamıyor. Somut örnek verirsek Sivas'ta Madımak Oteli'nde otel yakılıyor. Ne işe yaradı diye sorulmuyor. 28 Şubat süreci oluyor, katsayı engeli oluyor, başörtüsü yasaklıyor. Bu kimin işine yaradı diye sorulmuyor. Yine yavaş yavaş 3. Dünya Savaşı'nın haberleri yavaş yavaş geliyor. 3. Dünya Savaşı ile ilgileniyor veya ne işe yarayacak diye sormuyor. Korona salgın hastalığı çıktı. Kimin işine yaradı? Ne işe yarıyor? Bunu soran yok. Cui bono Müslümanlar. Bu soruyu sormuyor maalesef. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi vardır. Bakara buzağı demek. Buzağa neden bu isim verilmiş? Çünkü Yahudi toplumu içerisinde birisi öldürülür. Hazreti İsa'ya denilir ki peygambersen eğer peygamberliğini göster. Bu ölünün katilini bize bul. Madem peygambersin. Ölen genç bize katilini söylesin. O an minvalde bir şey söylüyor. Neyse buzağı buluyorlar. Şöyle olsun böyle olsun buzağı kesiyorlar. Etinden ölmüş insanın tenine değdiriyorlar. Öldürülen genç canlanıyor. Katilinin kim olduğunu söylüyor. İşin ilginç yanı Cesedin başında en çok ağlayan kişi katil olduğu anlaşılıyor. Din adamlarının Mehdi'yi bulamamalarının sebebi olayların iç yüzünü anlayamamalarıdır. Mesela Mehdi Büyük Deccal'a hazırlık yapar. Büyük Deccal tüm dinlere karşıdır. Bir ittifak kurmaya çalışır. Hristiyan Katoliklerle, Yahudi dindarlarla. Gel gör ki Mehdi'ye hakaret eder insan. Onun ne yaptığını anlamazlar. Hazreti Mehdi'ye lanet okurlar. Oysa o büyük bir felaketin önüne geçmeye çalışıyor. Büyük bir felaket geliyor inançlı insanlar yönünden. Deccal gelecek. Öyle bir hipnotizma gücü var ki insanları hipnotiz edecek. Kendinin önce peygamber sonra Allah olduğunu söyleyecek. İnanan insan hemen hemen yeryüzünde kalmayacak. Ona büyük bir hazırlık yapıyor, ittifak kuruyor. Gel gör ki Hazreti Mehdi'nin bu çabalarını yerinde değerlendiremeyecekler. İşte Allah ne diyor? Mehdi'ye lanet edeni Allah da lanet eder diyor. Hadistir bu. Eğer Müslümanlar tiyatroyla ilgilenselerdi dünyada olup bitenleri daha iyi kavrarlardı. Müslümanların sorunu, ben bütün Müslümanlara bağlamıyorum, din adamlarına dünyada olup bitenleri çözümleyemiyorlar. Bir amacın aracı haline geliyorlar. İnançlı insanların en büyük eksiği cui bono. Bu soruyu soramaması. Kimin işine yarıyor? Örneğin Peygamberimizden hemen sonra Yezid İstanbul'u kuşatmış. Yezid'in maksatı İstanbul'u kuşatmak falan değil. Peygamberinin torununu öldürdüğü için kendisine İstanbul'u kuşatan, fetheden asker ne güzel asker, komutan ne güzel komutan dedirtmek için yapıyor. Olayları dindirmeye çalışıyor. Lehine propaganda yapmaya çalışıyor. Örneğin Hindistan'da ineğe tapıyorlar. Zamanında Hindistan'da otorite kurmak isteyen beyler, beylikler artık ne isim verilirse insanları kolay suçlayabilmek için ineği kutsal hale getiriyorlar. Şurada bir inek var. Sen o ineğe niye saygısızlık yap? Kim gördü şu? Yani inek minek bahane. 7/24 suç yaratmak. Kadrolu tanıklarla suç isnat etmek için inek kutsallaştırılıyor. Hindistan'da inek kutsal falan değil. Çok kolay bir şekilde insanları alaşağı etmek, hukukun önünde suçlu duruma düşebilmek için böyle bir vaka ortaya çıkmış. Amerika'da atom bombası var. Rusya'ya da verilmiş. Neden? Ne işe yarıyor? Bir soru soralım. Ne işe yarar? Hindistan'la Pakistan kardeş, aynı dili konuşuyor, aynı soydan, dinleri farklı. İneğe tapanlar gelişmiş, elektronik, internet, bilgisayar, teknoloji konusunda Hindistan gelişmiş. Müslüman kısım eğitimsiz, cahil. Neden? Biri Allah'a inanıyor, geri hiç gelişmemiş. Hindistan kısmı bilgisayar, yazılım konusunda Pakistanlara fark atıyor. Neden? İneğe tapan, camiye gidenden neden daha üstün? Ne işe yarıyor bu? Japonya atom bombası atılmış ama güçlü. Neden güçlü? Kim onu güçlendirdi? Japonya'nın güçlü olması atom bombası tazminatının bir sonucu olmuş olamaz mı? Japon toplumu Çok büyük kısmı inançsız kesim. İnançsızlığın rol model hale getirilmek istenmiş olamaz mı? Bak hep soru soruyoruz. İşte buradan yola çıkarak bir şey olduğu zaman kimin işine yarıyor? Cui bono, bunu sormak gerekiyor. Yıllar geçtikten sonra Mehdi anlaşıldıktan sonra ya biz niye bulamadık ya? Nasıl oldu ya? Biz nasıl fark edemedik? Böyle diyecekler bak. Şimdiden söylüyoruz. Sizin cui bononuz eksik. Kimin işine yaradı sorusunu sorma kültür yok. Kültür olmayınca Mehdi'yi maalesef bulamayacaklar ve Mehdi'ye taş atarken kendilerini Mehdi'nin karşısında bulacaklar. Kullanılacaklar. Görüşmek üzere. Abone olun, beğenin. Hoşça kalın.